Dostlar selamünaleyküm. Legend of Ymir oyununda size küçük bir e, not vereceğim. Notice. E, bu sizin oyun akışınızı çok değiştirecek. Ama bu bir yerden artı yazarken bir yerden eksi yazan bir durum. Şu map'ten çıksın. Karakteri bir slota koyalım. Ondan sonra devam edeceğim hızlı bir şekilde. Ee, şuradan görevlere devam ederken anlatalım. Oo, bu hikaye sokacaksa bizi nasıl anlatacağız? Hızlı geç. Dostlar kusura bakmayın, şu süreyi hızlı bir geçireyim. Heh, monster kestiriyor bana. Random monster mı? Random sanırım. Şöyle yaptık o zaman. Güzel bir iki slot var da. Hatta belki işinize yarar, görmüş olun. Gerçi çok boş olduğunu sanmıyorum o slotların ama. Bir tanesi burası solum. Diğeri bak kankam kasıyor, ekstra kankam. Orası. Gerçekten güzel slotlar. Diğeri de şu olan yerde bu kaç? Aa, kırk yedi K canı var. Bir de burası ama burası biraz daha okçular için. Neyse şimdilik burada kalalım. Normalde şurası Warrior için çok iyi. Ee, Lancer, daha doğrusu Warrior diyorum. Berserker ve e, neydi lan karakterin adı? Warlord muydu? Warlord için kesinlikle çok best. E, skill'lerde hızlı bir düzen yapmam lazım. Şu kalkan can yeniliyor. Bunu koymam lazım. Kalsa mı ki ya? Şurayı kısmamız lazım. Dur adamın slotuna gitmesin. Tam tahmin ettiğim gibi. Oğlum gitme işte. Çok azıcık daha kısacağım. Bak keşke şu işleri bitirdikten sonra şey yapsaydım. Neyse. Dostlar. Ben şunları açalım, aradan çıkaralım. Bunun fiyatı neymiş? beş yüz elmas yapmaz ki bu. iki yüz elması zaten koyuluyor da. Ben yine modelden dört yüz elli elmasa şöyle atayım. Sanmıyorum dört yüz elli elmas satılacağını. Çünkü V I P seviyesi olan kişiler bunu iki yüz elmastan alabiliyor. Kaçtan alabiliyor bilmiyorum ama alabiliyor. Dursun abi bu burada. Onu da nereden çıkardım? Ee, boss kestim bir tane. O boss'tan çıktı. Hatta bu kutu da çıktı da. Daha önce boss'tan kesmiştim. Bir tane rare item almıştım. Ondan sonra ulan dedim herhalde bu boss kutusu olduğu için ekstra atıyor ama bugün altı yedi tane açtım. En değerli yeşil item gördüm. Bakalım bundan ne atacak? Bundan da yeşil attı.
Şu P V P double damage'i yapacağım da taşım yok. Bunlar dursun. Zaten bir dünya item oldu burada. Taşım olmadığı için problem. Bu arada taşım olmadığı için giriştiğim bir iş bu. Tam uyuyacaktım. Res geldi. Dedim ben bu reste şey yaparım. Res sonrası giderim dedim. Bossları dönerim arkadaki. Bossları döndükten sonra dedim böyle giderim. Bu taştan çıkartırım. Şey, kutudan çıkarırım. Bu kutunun içerisinden biliyorsunuz upgrade taşı alabiliyoruz istediğimizi. Şimdi bilmeyenler için de söylemiş olayım. Bu kutunun nerelerden çıktığına dair bak buradan böyle kutudan bir tane bulup bakabilirsiniz. Fakat ben size çok basit birkaç yol göstereceğim. Valhalla'ya geldiniz. Interserver'a geldiniz. bir F, iki F, üç F atıyor. Ama nasıl atıyor? Odaların, her odanın kendine ait bir boss'u var. Bunu biliyorsunuzdur. on beş dakikada bir respawn oluyor diye biliyorum. otuz dakika diyen var. Ben on beş dakika diye biliyorum. on beş dakikada bir respawn olur. Odaları geze geze sadece boss farm atıyorsunuz. Sürekli odayı geziyorsunuz. üç odayı geziyorsunuz. Işınlanıyorsunuz. üç odaya geziyorsunuz. Işınlanıyorsunuz. üç odaya geziyorsunuz. Temple of Chaos'ta atıyor mu bilmiyorum. Temple of Chaos'un yalnız map orta bossları var. Onlardan veriyor. Ekstra yan droplarla beraber. Fakat o da e, günde bir kere mi çıkıyor, iki kere mi çıkıyor tam bilmiyorum. Sanırım on saat falan respawn'ı var. Onun dropları zaten daha da ayrı değerli. Folkwang'daki bir F'de girip kesip yakalama fırsatım daha hiç olmadı. Ama iki F ve üç F'ten atıyor. üç F'in bosslarından. Şimdi içeri girip gösteremeyeceğim ama biliyorsunuz içeride böyle haritayı açtığınızda sağ tarafta bir boss listesi var. O boss listesindeki bütün bosslardan atıyor. Bunları inter server'da atıyor dostlarım. Bunu her boss'tan neredeyse yüzde yüz atıyor bir tane. Yani bu slot çok kötü ki benim için ya. Adamı keseceğim galiba birazdan. Şimdi dedim ki kendi kendime kırk üç tane falan çıkacaktı. Ama bosslara K S falan geldi diye kırk bir tane oldu. Şey demiştim hani kırk üç tane çıkarsa iki tanesini tek açarım. kırk bir kere maşallah deriz. kırk bir tane kutuyu açarız dedim. Şimdi <laughs> pilavlı var mübarek der gibi oldu ama gerçekten kırk bir kere maşallah dedik. E, aşağı yukarı iki saatte falan kastım bunları. Res geldiği için bu arada onu söyleyeyim. Res geldiği için oyun boştu. Hızlı bir şekilde girdim açıldığı gibi anında bütün bossları oda oda gezerek kestim. kırk bir tane kutu çıkardım. Finalde bu durumdayız. Bunları açtık. İçerisinden şurayı yüzde yüz veriyor. Bilmeyenler için hemen info. Oradan sonra kırk bir tane şu kutu var. Genelde şunlardan çok atıyor ama arada rare item de atabiliyor. Görüyorsunuz rare itemleri. Bunları göstereyim. Hele şöyle bir de karı marı atarsa mükemmel olur. Bir arkadaşımız iki yüz tane biriktirdi. Açtı ama drop'undan haberim yok. Ne aldı ne almadı bilmiyorum. Konuşma fırsatım olmadı. Silver'ın biliyorsunuz en büyük problem random bir veya beş aralığında random atıyor. Genelde iki üç çok atıyor hani klasik. İstatistiksel olarak zaten odur mantıklı olan.
E, bu da büyük bir problem biliyorsunuz. Gerçekten temin etmek gerekiyor, zor oluyor. En değerli şey abi, Soul. Ciddiyim, çok değerli. Çünkü neden çok değerli? Bir önceki videomda anlattım. Story deck'leri ayarlarken craftladığımız Valkyrie ve Dizer'ler var biliyorsunuz. Onlar için ne gerekiyor? Soul gerekiyor. Bunun beyazı, yeşili, mavisi, kırmızısı. Yani klasik işte. Common uncommon, Rare Epic. Ve temin etmek zor oluyor, bulmak zor oluyor. Parayla almaya kalksan sıkıntı. En değerli şey abi. Abi şu oyunun en basit görünen ama en değerli şeyi. Collectible yaparken biliyorsunuz upgrade taşı o kadar çok gidiyor ki. İtemler altı sekiz altı sekiz altı sekiz arada bir yanıyor, bir de yediye sekiz atarken bir daha baştan başlıyorsun. Günlük alabileceğin şeyler çok limitli. Girdiğin etkinliklerden bunu craftladığın taş falan çıkıyor ama yetmiyor. Yani benim bu oyunu şu an bu videoyu anlayabilecek seviyedeki tüm arkadaşlarım ne demek istediğimi anlıyor. Oyunun kilit noktası. Geldik son kutumuza. Son kutudan da random materyaller atıyor ki daha şunu hiç görmedim. Ama hiç toplu da açmamıştım. İlk defa bu kadar toplu açacağım. Genelde üç beş tane oldum. Açıyorum. üç beş tane oldum. Açıyordum hep. Dedim ki ben bunu bir video çekeyim. Şöyle dedim bir elli altmış tane çıkartayım ama uykum geldi artık. Saat sekiz buçuk oldu. Uyumadan hiç yaptım bu işi. Resi bekledim çünkü. Ee, bunlar hiç çıkmadı. Bunlardan bol bol çıkıyor ki tekrar anlatmama söylememe gerek yok. Zaten oyunun en kilit şeylerinden biri yine bu materyaller biliyorsunuz. Kodex'e şey Collectible'a item atarken de craft materyal olarak item craftlar, yani her halükarda şunlar çok kilit ve değerli. Şimdi bu kutu çok bonus bir kutu. Bunu bir etkinlik sonrası getirdiler. Başlangıçta bu kutu yoktu. Boss'tan o kutu çıkmıyordu. Bunu ne kadar süre tutarlar? Bir süre sonra kaldırırlar mı? Artık bundan sonra hep kalır mı? Kalmaz mı bilmiyorum. Ama bunun farmı ciddi şekilde dönüyor. Bunun farmından para kazanan insanlar da var. Nasıl var? Dolaylı yoldan var. Çünkü bunun içerisinden çıkardığı malzemelerle işte satılabilir itemleri upgrade ediyor vesaire. Onları satıyor. Elmas kazanıyor. Yolunu buluyor. Onun dışında Interserver'da bu bossları kestiğiniz zaman şimdi birçok arkadaşım eminim almamıştır. Hall of Gold süresi yoktur. Onların da burası sıfır yazıyordur. Benim üç saatim var her hafta. E, V M X seviyem yükselirse ekstra bana süre gelecek buradan bakın. Süre ekliyor V M X seviyesi yükseldikçe. Ona zaman var. Hall of Gold süresi olmayan bu paketi almayan arkadaşlarım için de G V M X kazanma yöntemi. Çünkü bu bossların tanesi genelde iki yüz elli üç yüz elli arasında G V M X atıyor. E bu boss'tan kırk tane kesmişim ben. Tamam mı? bir K'dan kırk K, işte beş yüzden yirmi K, on beş K falan aşağı yukarı kasmışım. Düz mantık söylüyorum hani detaya inmeden.
E, G V M X'i ben bunu bir kere de kastım. Ha, biriniz çok uğraşır bir kere de kasar. Kimisi üç kere de kasar ama G V M X problemi yaşayan arkadaşlar için de bir çözüm. Adamlar resmen bomba paketi bırakmışlar. Yani bu kadar güzel bir şey olamaz. Fakat çok kovalayan var işte. Orada biraz ayık olmak lazım. Zamanlama tutulabilir. Not alınabilir. Bazı arkadaşlarım Python'dan yazım yaz-, yazılım yazıp kestiği odayı işaretleyerek böyle tıkır tıkır odaları listeler. Zamanlayıcı başlatır. Bunu çok daha basit, e, Word'de falan da yapanlar var. O tarz e, başka oyunlarda boss boss time kovalarken çok yapardık biz de artık içimden gelmiyor yani o hevesim yok time kovalamak için. Ama ciddi şekilde işini iyi yapmak isteyen arkadaşlarım yapabilir. Şimdi gelelim çok konuyu uzatmadan, videoyu da çok uzun tutmadan çantaları açmaya. Bunu açmayacağım. Bu en son açacağım bunu. Bu çünkü piyango. Bu neydi? Ben de unutuyorum. Silver'inleri açabiliriz. Bakalım kaç tane verecek. kırk bir taneden yüz otuz dokuz tane Silver'in verdi. Mükemmel rakam bu arada bak. Ciddi mükemmel rakam. kırk seksen yüz yirmi ortalama üç buçuk falan atmış. üç yirmi falan. Neyse oradan çıktık. Burada ne var abi? Bak bundan da çok atıyor. Bu da güzel bir şey biliyorsunuz. Şu on bin hiç görmedim ama beş bini sanırım bir kere görmüştüm. Ara ara üç bin görüyorum. Genelde elli. Şaşmaz. Ee, o da değerli fakat ben daha çok, e, soul istiyorum. Amber de gelirse bonus. Bu gelirse de eyvallah deriz. Silver istemiyorum abi. Silver gelmesin. Şimdi açtık, ne geldi? Silver gelmez mi? En çok silver geldi zaten. dört tane bu arada gördüğünüz oradan geldi. Aradan bunları hemen çıkartalım hızlı. Bunlardan bir delik çıkmayacak. Bunlardan biraz toplu, biraz yüksek ver. Ee, yani diyebiliriz. Silver da hadi geldi. Onu da salladık. Upgrade taşları dursun. Onu itemleri upgrade ederken kullanacağız. Bu chest neydi abi? Unutuyorum hepsini. Ha, tamam. Lan nerelere tıkladım? Yanlış yerlere tıkladım. Bakalım rare verecek mi? Çok merak ediyorum. Abi bir tane bile vermedi. Gördünüz, vermiyor. Tek tek açınca da vermiyor. Belki iki yüz üç yüz tane açsam verirdi, bilmiyorum. Ama ileride onun drop'u arttırılacağını düşünüyorum. Eğer ki bu kutu kaldırılmazsa. Abi şuraya baksana. İstediğimi seçebildiğim kırk tane. Ki şundan dört yüz tane oluyor bu kırk tanesi biliyorsunuz. Bundan da yüz tane verdi. Bu da bundan on tane yapar. Yani elli tane bana yeşil istediğimi alabileceğim, e, materyal verdi. Şimdi geldik bombaya. kırk bir kere maşallah asıl istediğimiz yeri. Çantamızda kaç slot yer var? yirmi beş yirmi sekiz. Okey. Okey, ne aman koyayım. Salak salak rollere giriyorum ben de. Kendime kızıyorum böyle şeyleri yaptığım zaman. İstemiyorum dilimde İngilizce olsun ama oyunlar hep İngilizce kelimeler çok fazla olduğu için işte ister istemez oluyor. Yani Türkçe konuşurken araya İngilizce sokmaktan bahsediyorum. Direkt İngilizce konuşulacak tabii ki. Diğer Almanca çok dile okeyim, problem yok. Yine bak okeyim dedim. Fakat yani Türkçe konuşurken araya İngilizce kelime sokmak hiç sevmiyorum. Ama şu oyun kültürü beni mahvetti bu konuda. Açtık abi. Oha! İki tane rare item verdi. Bir tanesi de sanırım benim aradığım item.
Çok güzel oldu bu. Bu mükemmel oldu. Ama bunu artı basabilir miyiz bilmiyorum. Bak şimdi dur. Neden mükemmel oldu? Benimki artı yedi idi. Al damage'li. Bak şimdi bu yedi olursa Monster damage veriyor. Dandik olanı geldi. Bunun aslında rune olanını istiyorum ama okeyiz. Buna da okeyiz. Sıkıntı yok. Power olarak neredeyse bak aynı ama bunun ekstra bu modu var. Bu daha iyi yani kısacası. Bu cepte. Bunlardan da bu arada sanırım rare item çıkabiliyor. Bakayım. Evet. Bakalım onları da deneyelim abi. Kutu içinden kutu abi mükemmel. E çanta da olacak ama böyle olursa. <laughs> E, nasıl yapsak? Araya bir benden şuradan şunları böyle özen göstererek atmak istiyordum ama çünkü notlar, bazı notlar çok değerli. Özellikle P V P notları ki onu o yüzden şöyle yapmak istiyorum. Şöval dedik. Salla. Abi ben bunu yedileyemem. Şunu nereden bulacağım da yani bulurum da çok zaman sonra. Bize buradan ekmek çıkmayacak sanırım. Şöyle yapalım hızlı bir şekilde o zaman. Döndük buraya. Bunu salladık. Crit damage alınabilir mi? Şunun fiyatı var mı fiyat? Şöyle yaptık bak. Onda on elması aldık. Tamam. Gathering'e ihtiyacımız şu an yok. Daha sonra onları önemseyip yapacağım da. Crit varmış ama bunun başka bir şey vardır. Lan bir de satılabilir gelseydi. Ne güzel benim işte satardık. Monster Damage varmış. Mesela benim için Monster Damage sanırım daha iyi olabilir. P V P Silence Resist daha da değerli aslında ama yediye yanarsa burada sinir krizi geçiririm. Çok yaktım. Az önce yaktım bir tane item. Ben riske atmadan ben şunu bir kontrol edeyim lan. Bir de satılabilirdir. Ben dikkat etmemişimdir. Yok değil. Satılabilir de çıkma ihtimali var mıydı kutu içerisinde bilmiyorum. Monster Damage'i alacağım buradan yüzde bir. altmış power da buradan geldi. Bunu artı basmayı deneyeceğiz abi. Bu, bunu mecbur deneyeceğiz. yüz on tane. Şunları açabiliyoruz. Ne çıkarsa çıksın içinden. Evet, şu an itibariyle çanta doldu ve H P, M P yenilemem patlayacak. Hızlı bir şekilde döşememiz lazım. Fiziksel atak önemli olduğu için bunu buraya attım direkt. Hiç bakmadım. Kesin altta bir yerlerde onun artı altısı artı beşi şeyi vardır. Tek tek aslında ilerlemek lazım. Ama şu an onu yapabilecek şeyim yok. İmkanımız yok. Böyle isteyenleri direkt mecburen Mage bile basacağız yani. Sonra tamamlarız. Zaten finalde bunların hepsini tamamlayacağım yani ben. Bunu kesin yapacağım. Monster Knockdown hit olduğu için beşlisi. Beşliyi yaparız bunu yapamasak bile. Bunu da buraya atacağım. Ee, Monster Damage defansa atalım.
Tıkladık şöyle yeniledik. Gathering'den başka bir şey yok mu ya bunda? Artı altısında varmış da taşım yok. Kaç şeyimiz var? on yerimiz var. Nasıl bir şey yapsak ki? Şöyle yapalım. Neyse o son kutuları açıp hani videoyu kapatmak istiyordum ama şeye soktu beni, baga soktu oyun. Vallahi elmasım olsa açacağım şimdi yüz tane yer ya. Elmas yok. Neyse açalım bakayım şöyle bir. Şunlardan bir tanesi umarım istediğimdir ya. Yanlışlıkla şunu basacağım diye şimdi tribe giriyorum bak. Did makes attack. Mining please success. Quarrying salla. Dostlar aşağı yukarı gördüğünüz neyin olduğunu. Ben kapatayım videoyu. Bunlarla uğraşacağım şimdi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz bu boss'u dönmeniz gerekiyor. Kesinlikle çok önemli. Bu materyal problemleri yaşayan arkadaşlar için söylüyorum. Fakat şöyle bir detay var. O maplerde biliyorsunuz ki X P ile kasıyoruz. Size X P'de geri bırakır. Ama aslında o maplerin olayı da sadece X P değil. O bosslarda. Yani girdin, bossları döndün bir tur. Yarım saat kastın, çıktın. Ertesi gün bir daha girdin, bossları döndün, yarım saat kastın, çıktın. Girdin, bossları başkası mı kesmiş? Yarım saat öyle dolandın etrafta, bosslar respawn oluyor mu, ne oluyor, ne bitiyor diye böyle ara ara odaları kese kese. Bir iki boss gördün, bir tur kestin, çıktın. Yani ya önce exp sonra boss ya da boss sonra exp senaryosu. Neyse konuyu uzatmayalım. Video yine yirmi dakika oldu. Amına koyayım, çok konuşuyorum biliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Ve yayınlarımı da bekliyorum. Sadece bu oyun değil başka oyunlarda oynuyorum. Oynayacağım da. Amacım sohbet muhabbet olsun. Geldiğinizde selam vermeyi unutmayın. Yeterli. Başka hiçbir beklentim, hiçbir şey istediğim yok.